Arazi poligonu komutuna girin. Arazi toolbarında kod kutusuna -15 cm değerini girin. Arsa sınırının sol alt köşesine tıklayın. Sağ alt köşeye tıklayın. Sağ üst köşeye tıklayın. Sol üst köşeye tıklayın. Sol alt köşeye tekrar tıklayın. Yürüyüş yolu için alt bölge komutuna tıklayın. E2 aks kesişimine tıklayın. Shift tuşuna basarak düz bir kenar elde edin ve arazi sınırına tıklayın. Shift tuşuna basarak dik bir kenar elde edin, 420 değerini yazın ve Enter tuşuna basın. E3 aks kesişimine tıklayın. E2 aks kesişimine tıklayın. Alt bölge tamamlandı. Kod çizgisi komutunu tıklayın. Arazi toolbarında kod kutusuna 200 cm değerini girin. Arazinin sol tarafında 5 noktaya tıklayın. Farenin sağ tuşuna tıklayarak komutu sonlandırın. Kod çizgisi tamamlandı. Kod noktası komutunu tıklayın. Arazi toolbarında kod kutusuna -15 cm değerini girin. Bir aksının alt hizası, A aksının sol tarafına kod noktası verin. B aksının sol tarafına kod noktası verin. C aksının sol tarafına kod noktası verin. 4 aksının üst hizası, A aksının sol tarafına kod noktasını verin. B aksının sol tarafına kod noktası verin. C aksının sol tarafına kod noktası verin. A aksının sol hizası 1, 2, 3 ve 4 aks aralarına kod noktalarını verin. Kod noktaları tamamlandı. Kod çizgisi komutunu tıklayın. Arazi toolbarında kod kutusuna -50 cm değerini girin. Arazinin alt tarafında 4 noktaya tıklayın.
Farenin sağ tuşuna tıklayarak komutu sonlandırın. Perspektif ekranda arazinin üzerine çift tıklayın. Poligon kenarlarını kot çizgileri olarak kullan seçeneğini işaretleyin. Tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Farenizi veranda mahallinin üzerine getirip çift tıklayın. Genel ayarlar sekmesinde kalınlık için 27 cm, kot için de eksi 20 cm değerini girin. Tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Mahal değişecek, toprağa oturacaktır. Radye temel boşluğu için arazi bölümü, boşluk komutunu tıklayın. Arazi toolbarında kod kutusuna eksi 50 cm değerini girin. A1 aks kesişimine, sonra D1 aks kesişimine tıklayın. D4 aks kesişimine, sonra B4 aks kesişimine tıklayın. B3 aks kesişimine, sonra A3 aks kesişimine tıklayın. A1 aks kesişimine tıklayın. Radye temel boşluğu açıldı. Arazi tamamlandı.